Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili adayları Defne'de halkla buluştu. Defne'de yüzlerce vatandaşın sevgi seliyle karşılanan C H P Hatay Milletvekili adayları Doktor Riyad Kırmızıoğlu, Ziraat Mühendisi Sonay Aykut, Hilmi Yarayıcı ve Serkan Topal halka seslendiler. C H P'nin politikalarını anlattılar ve C H P'nin iktidar yürüyüşünün Defne'den, İskenderun'dan, Arsuz'dan, Belen'den, Armutlu'dan, Samandağ ve tüm diğer ilçelerden yükselen sevgi seliyle Türkiye'ye yayıldığını ifade ettiler. Konuşmaların ardından coşkulu kalabalığa güllerle karşılık veren C H P Hatay Milletvekili adayları gösterilen ilgiden oldukça memnun bir şekilde Defne'den ayrıldılar.
Ya özgür vatandaş ya kulak. Geliyoruz. Güldür güldür geliyoruz. İktidara geliyoruz. Armutlu'yla geliyoruz. Armutlu'yla.
C H P Hatay Milletvekili adayı Doktor Riyad Kırmızıoğlu sadece seçim bölgesi İskenderun, Arsuz ve Belen'de değil, Hatay'ın dört bir yanında halkla buluşarak sevgi selinin büyümesinde etkili oluyor. Yaptığı konuşmayla halkın gönlünde bir kez daha taht kuran C H P Hatay Milletvekili adayı Doktor Riyad Kırmızıoğlu, yeni ilçe olan Defnelilerden yeni bir rekor beklediğini ifade etti ve C H P aday listesinin pırıl pırıl genç isimlerden oluştuğunu hatırlattı. Kırmızıoğlu konuşmasına şöyle devam etti.
İskenderun'un, Hatay'ın halkı hoş geldiniz. Bizler, bizler her zaman hesabı Haziran'da sorarız, değil mi? Bu sefer de Haziran'da soracağız, emin olun. Çünkü biliyoruz ki, biliyoruz ki karşımızda duramayacaklar. Bunun inancıyla geliyoruz. Ama, ama, ama öyle bir yerdeyim ki şimdi, sizler bunu daha yepyeni, pırıl pırıl, yepyeni kurulmuş bir Defne Belediyesi iken Türkiye'ye ispat eden siz Defne halkı bir rekor daha kıracaksınız. Bunu Armutlu'nun sokaklarından bir meşe seli gibi aka aka geleceksiniz.
Yıllar birleşin, haydi yıllar birleşin.
Başta, başta siz halkımı selamlarken Defne'nin, Defne'nin ilçe belediyesini ve Defne'nin ilçe örgütünü de selamlıyorum.
Birleşin, haydi bunlar birleşin. Dinli dinsiz
Birleşeceğiz değil mi? Şarkıdaki dediği gibi birleşeceğiz değil mi? yedi Haziran sabahı birleşeceğiz, sekiz Haziran günü iktidar olacağız. Buna emin olun. Bunu Hatay'da duysun, Türkiye'de duysun. Şimdi, şimdi, şimdi sevgili halkım, biraz da, biraz da şu listemize bakalım. Şu pırıl pırıl listemize bakalım.
Eski Türkiye'yi istiyoruz, yeni Türkiye'yi istemiyoruz.
Yeni Türkiye'yi istemiyor. Ama yeni, yeni, yeni Cumhuriyet Halk Partisi'nin yepyeni bu milletvekillerini istiyorsunuz değil mi? Çok teşekkür ediyorum. Biraz da, biraz da isterseniz hasbihal edelim. Şöyle listemize bakalım. Nereden çıktı bu? Değil mi? Hani çok merak ediyorlardı, iki haftadır, üç haftadır üstüne konuşuyorlar. Barış'a çığlık dedik Yeşilpınar'da yaklaşık iki yıl önce. Barış'a çığlığı düzenleyen Hilmi Yarayıcı listemizde mi? Cumhuriyet Halk Partisi gençler için vardır, gençler ile var olacaktır dedik. Gençler var mı?
Birbirine sarılsın, kollar birleşin, haydi kollar birleşin.
Kadının, kadının olmadığı yerde siyaset olmaz dedik. Kadın var mı?
Birleşin, haydi kollar birleşin.
Ama bir tanesi daha var. Bir tanesi daha var. Hatay barışı arıyor dedik. Hatay Tabip Odası'ndan dedik. Hatay Tabip Odası'ndan bir doktoru getirdiniz mi? Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar, her şey bir yana, gerçekten, gerçekten söyleyecek sözü, yapacak işi olan insanlar, yani Armutlu'nun, Defne'nin, İskenderun'un, Arsuz'un, Hatay'ın namuslu çocukları burada hem söz söyleyecekler hem iş yapacaklar, emin olun.
Kaldırdık tüm çöplerini, gördük sahte yüzlerini, aradık hep ceplerini, her taraftan para.
Benim, benim, benim siz Armutlu halkına sözüm söz. Dört yıl sonra eğer bu çocukların adını tüm Türkiye saymazsa beni Armutlu'ya sokmayın arkadaşlar.
Karıştırdı dibimizi, el aldı ipimizi, beğenmedi tipimizi. Gözümüzde mora çıktı, gözümüzde mora çıktı, ak dediler kara çıktı.
Bizler, bizler Cumhuriyet Halk Partili olarak nasıl büyük bir çınarın altında olduğumuzun değerini çok iyi biliyoruz. Bu doksan yıllık çınarın yeni filizleri de olacak, eski dalları da uzayacak ki bunun altında tüm Türkiye halkları hep beraber kardeşçe, birlik içinde, barış içinde yaşayabilsinler.
Birisini tutmak için, içeriye atmak için, mahpuslarda yatmak için hemen bize sıra çıktı, hemen bize sıra.
Gelirken, yolda gelirken dedim ki ne konuşacağım? Armutlu halkının karşına, karşısına ilk kez çıkacağım. İlk defa doksan dokuz seçimlerinde elektrikte bir miting izlemiştim. Korktum, bugün ne konuşacağım dedim. Ama sizlerin o pırıl pırıl gözlerini görünce sesim kısılana kadar konuşacağım. Bağıracağım, çağıracağım, sekiz Haziran'da iktidar olacağım.
Barış gelsin
Bakın, bakın bizler, bizler projelerimizin diliyle konuşacağız. on beş ilçemize ait projelerimizle konuşacağız. Bunları gerçekleştirmek için geliyoruz. Yoksa sadece ve sadece kişisel hırslarımızı gerçekleştirmek için değil. Bunlar için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bunlar için sizlerin omuz vermesine ihtiyacım var. Ben biliyorum ki şu an burada gözlerimin içine bakan Abdocanlar, İsmailler, Ahmet Atakanlar var. En az onlar kadar buradaki İsmail'leri de selamlıyorum. Çok teşekkür ederim. Daha çok konuşacağız, çok birlikte olacağız ama şunu istiyorum. Kenetlenelim, omuz omuza verelim. Biz Hatay'ı değil, Türkiye'yi ayağa kaldırmaya geliyoruz. Evet, evet, Arsuz'un çocuğu dediler. Tabii ki İskenderun'un da çocuğuyum ama Defne'nin de çocuğuyum. Benim bir tarafım Defneli.
Güçlü bir C H P geliyor.
Allah'ın mesleği ki mırrada.
Bir